Merhaba arkadaşlar. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir durumumuz var. Ee, geri al. Bir sürü siparişlerimizi verdik. İnşallah bugün bir sıkıntı yaşamayacağız. Bol bol malzememizi çektik. Bütün paramızı harcadık. Kâr etmemiz şart oldu. Makarnamız da buraya geliyor. Şekerden bol bol söyledik. Dolaba alamadık. Dolap almamız lazım. Müşteriler biraz o konuda şikayetçi olacaklardır. Unumuzu da yerine koyalım. Alta da dizelim. Malzemeden bol aldık. Tüm parayı malzemeye yatırdık. Ticaretimizi yapacağız. Yağımızı da dizelim. Fiyatları kontrol edeceğiz. Bir makarna daha geldi. Raflarımız boş olmamalı. Gevreğimizi de koyalım. Evet, son ürünümüzü de yerleştirdik. Bunu da atalım. Şimdi bakalım üç nokta dört nokta yirmi sekiz tamam. Bunda bir değişiklik var mı? Tamam, bu da doğru. Yağ dört nokta elli. Bunda da bir değişiklik yok. Makarna iki nokta yetmiş beş olmuş. Hoş değil. Fiyatı düşmüş. üç nokta yetmiş bir tamam. Şekerin durumu nedir? üç nokta doksan bir olmuş bu da. Okey. Şimdi ofisimizi, şey, marketimizi açalım. Müşterilerimizi bekleyelim. Evet, müşterilerimiz gelsin bakalım. Mağazamızın seviyesi dört. on bir dolarımızla günümüze başlıyoruz. Bakalım günün sonunda ne kadarlık bir kazanç elde edeceğiz. Evet. Gel bakalım ablacığım. Ürünlerimiz var ama eksiklerimiz de var tabii. Buzdolabı almamız lazım çünkü. Evet, günün ilk siftahı ablamdan su bulamamış mesela. O kötü. Alamıyoruz. Bu da su bulamadı. Yani su alamıyoruz. Şu anda öyle bir paramız yok kardeş. Yani geleceksiniz, dolduracaksınız dükkanı ama alamıyoruz yani. iki yüz dolar buzdolabı. Ürün mü alalım, buzdolabını mı alalım? Çok yakında suyumuz geliyor. Ablam bayağı güzel bir alışveriş sağlamış. yirmi bir dolar etti. O kadar şey aldı. Bu şikayet ettiğim bir şey yok. A-, aradığını bulabilmiş. Okey. İki tane makarna. Ee, bir, iki, üç, dört nokta elli verdik. Tamam, bu da şikayet etmedi. Güzel. elli yedi dolarımız oldu. Buradan gelen parayla buzdolabını alırız gibi geliyor bana. Bugün bence buzdolabını alırız. Ee, peynir bulamadım diyor. Komte peynir. O Ferrari geçti. Çok zengin, zengin bir semtteyiz galiba. Yani durumun farkında değilim ama zengin bir semtteyiz herhalde. Ferrari falan geçiyor dışarıda. Evet, müşterilerimiz oldu. Gözümüz yollarda kaldı be abi. Ne get ne aldın bize? on bir nokta sıfır dokuz. Okey. Yani bu hızla gidersek bir şey alamayız. Paramız birikmez. Bir sürü mal çektik ama müşteriler, e, pek iyi almıyorlar. Yavaş geliyorlar.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Bir şey bulamamış. Böyle bir vaatte de bulunmadık bu arada. Onu bir baştan uyarayım. Böyle bir vaadimiz yok. Şu olacak, bu olacak diye bir vaadimiz yoktu yani. Süt bulamamış. Süt var dedik mi? Çok merak ettiğim bir konu. Evet abla, görüşürüz. O da bir şey bulamadı. Bende bir sıkıntı yok. Sen ne beğen bulamadın acaba? Kesin sende de bir şey. Bu da süt. Süt de gelecek de zamanı var. Anlaşamadık. Şu anda süt getiren esnafla anlaşamadık abi. Anlaşalım, getireceğiz. Elimizdeki olanlarla siz bir alışverişinizi yapın. Şöyle bir dışarıya bir bakayım mı? Bak Ferrari değilmiş o. Müşteri geldi. Müşteri gelmişken hemen müşterimizle ilgilenelim. Sonra basıp gitmesinler. sekiz nokta elli altı. Güzel. Tost ekmeği iyi para ediyor. Evet abla, sen ne alıyorsun? Mısır gevreği iki tane. Güzel. Güzel alışveriş. yirmi yedi nokta kırk iki de senden aldık. Yani buzdolabını alacak parayı bulacağız ama buzdolabı dolduracak parayı bulabilecek miyiz? Ondan emin değilim. Bakalım. Ha, bugün buzdolabını alırız. Yarın da içini doldururuz diye düşünüyorum. Görüşürüz ablacığım. O da süt yok dedi. beş nokta altmış dört de sana veriyorum. O da süt yok dedi. Tutkunluğu nedir? Süt ve su alacağız. İlk. Peynir de istiyorlar ama ilk başta süt ve su alacağız. Talepler şu anda ondan daha fazla talep var. Süt ve sudan. Ben süt ve su getiririm, bu markete almazsanız olay çıkar. Evet, iki yüz on sekiz dolarımız olmuşken yönetim büyüme değil. Sancıdan buzdolabını satın alıyorum. Geldim buzdolabı, buzdolabı geldi. Buzdolabımız geldi. Çok yakında, e, süt ve suyumuz da mevcut olacaktır arkadaşlar. Siyah çay. Hmm. Siyah çayı ilk defa gördük. Böyle bir talep oldu. Abicim hoş geldin. Hemen şeyi açmamız lazım. Işığımızı açalım bir. Müşterilerimiz karanlıkta belki göremiyordur. Bilgisayarı kullanarak bir genişletme satın al diyor. Mağazanı genişlet. Dur be abicim. Yumurta bulamamış bu da. Abla şeker un aldı. üç nokta kırk sekiz verdik. altmış altı dolarımız oldu. Buzdolabımız kapıda bekliyor. Onu şimdi buzdolabını alacağız. Günü kapatınca. dokuzdan sonra şey alamıyoruz ama yarın sabahtan direkt siparişimizi veririz. Abi güzel alışveriş. Temiz. Para üstü yok. Temiz. Sende de para üstü yok. Şimdi gidelim buzdolabımızı alalım. Yani şuraya buzdolabımızı koyduk. Güzel. Gün sonunu alalım. Bak bulunamayan ürün on dört. Memnun müşteri dokuz. Hiç hoş değil. Şimdi önce yönetime girelim. Faturalarımızı ödeyelim. Kalan paramızla, eee, ürünlere gel. Suyu alalım. Ha, su ucuzmuş. Suyu aldık. Sütü de alırız. yirmi yedi etti. Peyniri de alalım. kırk üç etti. Bunları da alalım. Güzel. Peyniri koyalım. Yerine sütü koyalım. Artık sütümüz de var. Hmm, dolap yetmeyecek gibi ha. Yok, yetiyor ama başka bir şey alsaymıştık yetmeyebilirmiş. Şimdi sütün fiyatı ne? iki nokta kırk.
Bundan çok bir karımız yok. Bunun fiyatı üç nokta kırk. Bundan da hiç karımız yok. iki nokta kırk. Yani hiç kar bir iş değil bu iş. dört nokta yirmi sekiz. Yağımız da bitmiş ya. Bunlarda artan falan bir şey yok gibi. Bakayım yağ alabiliyor muyuz? on sekiz. Alırız gün içinde. Gelen müşterilerle birlikte alırız. Doldururuz. Şimdi evet, sütümüz, suyumuz, peynirimiz gelmiştir. Evet, o süt isteyen, su isteyen, peynir isteyen tüm arkadaşları marketimize bekleriz. Büyütme ne kadar? Evet, yönetim, büyüme. üç yüz yetmiş, üç yüz elli dolar. Şu anda biz açız değil mi? Açız. Kimse gelmiyor da. Evet, süt geldi, su geldi, peynir geldi. Evet ablacığım, sütümüz var, peynirimiz var, suyumuz var. Sen bir ürünün fiyatını ayarlamadan satıyorsun. Aha, yapma. Ayarladık. dört nokta otuz yedi sat. beş nokta elli sat. Hemen bir sipariş geçelim. Yağ siparişini verelim. Yağımız kalmadı çünkü. Başka neyimiz bitti? Gevreğimiz bitti. Bir de gevrek siparişi verelim. Ee, beş dolar. Hemen geliyorum ablacığım. Yağ koyalım. Hemen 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 geliyorum. Hemen geldim abla. Hemen geldim. sekiz doksan iki vereceğiz. otuz, doksan, doksan iki. Güle güle nakit diyorsun. altı otuz dokuz vereceğiz. Ablacığım güle güle. elli iki dolar oldu. Neyimiz eksik? Gevreğimiz eksik. Bir de hemen gevrek söyleyelim. Gevreğin satışı çok pahalılaşmış ya. Alımı pahalılaşmış, satışı pahalı değil yani. Bir tane süt diyorsun. Güle güle. Hemen bunu da rafımıza dolduralım. Evet, yeni müşterimizi de bekleyelim. Geldi ablam. Bakalım ne alacaksın? Ne aldın? İki tane yağ. Bak, yağ almasaydık yağdan yağ satamayacaktık. Müşteri memnuniyetsiz olacaktı. Abi suyu kimse almadı gibi ya sanki. Aldılar mı? Evet. on iki nokta elli. Güzel. Güzel. kırk dolara geri yükseldik. Ee, rafımızda neyimiz eksik? Makarnamız yok. Unumuz yok. Bunları hemen sipariş edelim. Ee, makarna, un. Bir tane de şeker daha söyleyeyim. Evet abicim. Ne gördüysen aldım diyorsun. doksan altı. Şimdi müşteriler gelmeden hemen dolap doldu diyor. Geliyorum abi. Birazcık bana müsaade et. Ee, fırlat. Bırak. Geldim abi. Ee, elli sent verelim. Ne eksik ya? Koyu kahve. Hmm. Bir tane daha şeyimiz var orada. Bir de kahve almadık. Bak kahveyi unuttuk. Abim ne varsa al. Ne varsa al. Ne varsa ne varsa ne görüyorsan alabilirsin. Her şey sizin için. Güle güle. Siyah çay yok. Koyu kahvemiz yok. Onlar biraz pahalıydı herhalde. Ee, kaçtı? yirmi yedi. Siyah çay.
Siyah çay ve koyu kahve lazım bize. elli, altmış, yetmiş beş. Yumurta. Bir de yumurta çıktı şimdi başımıza. on beş nokta on altı. Yanlış yaptım. on beş nokta on altı. Abla bir tane peynir alıyorsun. İstediğin paraya bak. kırk beş, kırk altı, altmış. Puanımız gidiyor ya. Geliyorum abi. Geliyorum. Sakin de kal. İki tane ekmek. Güzel. sekiz nokta elli altı. Işığı açalım hemen. Markette tek çalışmak zor ya. Koşuştur koşuştur. Bitmiyor. Abi ne varsa almışsın. İşte aradığımız müşteri. altı sentte paran var. Sana bir lira vereceğim. bir sent vereceğim. Yeni bir müşteri. yüz yirmi sekiz dolarımız oldu. Bir yandan marketi de doldurduk. Yarın da sa-, e, kahve ve çay alalım. Bir de yumurta alabilirsek yumurta da alabiliriz. on nokta altmış beş. Ne yok dedin? Kahve yok. Evet, kahve yarın geliyor. Toptancıda ufak bir sıkıntımız var. Yarın geliyor ablacığım, merak etme. Yarın gelip kahvenizi alabilirsiniz. Çayınızı da kahvenizi de yarın alabilirsiniz. altı sentini verdim abicim. Görüşürüz. Abi ne varsa aldın. İşte bu. Aradığım müşteri bu. Aradığımız müşteri bu. Peynir de bitiyor galiba ya. Bir sent benden olsun. Koyu kahve yok diyorsun. Sana bir sent almadım senden. Bir sent fazla verdim. Ayıptır be. Güzel. Böyle toplu siparişleri severiz. Abicim görüşürüz. Günü kapatıyorum. Memnuniyetimiz en azından memnuniyete göre arttı. Güzel de bir kar ettik. Ekmek. Ekmeğin fiyatı düşmüş. üç nokta kırk iki olmuş. Ekmekten zarar edeceğiz bu gidişle ya. Şimdi şuraya bir gelelim. Buraya değil, pardon. Çık abi. Yönetime gelip önce faturamızı ödeyelim. iki yüz dolarımız var. Şundan şundan aldık. Bir gelelim şöyle bir rafımıza bir bakalım. Kutuyu boyutuna uygun değilmiş. Hmm. Peki bunları buradan alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Nasıl taşımak için. Şimdi burada neyimiz eksik? Makarna alacağız. Un alacağız. Yağ alacağız. Ekmeğimiz var. Şimdi yağ alıyoruz. Makarna, un. Bunları sepete koyduk. Yani yumurtayı koyacak yerimiz yok gibi. O yüzden ama alıyorum yine de. Başka ne alalım? Gevrek de alalım diyeceğim. Gevrek biraz pahalı geldi. Gevreği boş ver. Gevreğimiz var zaten. Yeter gibi. Şimdi yağımızı hemen dizelim. Yağ tamam. Makarnamızı dizelim. Makarna tamam. Kahve yeni ürünümüz. Bu da yeni ürünümüz. Çayımız. Oo, çay bayağı geliyormuş. Güzel. Unumuzu da koyalım. Son olarak yumurta. Ha, yumurtayı da rafa koyuyormuşuz. Yetiş yerleştiremez diyor. Ürün aynı olmamalı. Hmm. Tamam, o zaman bunu buraya koyacağız. Dükkanı açalım ama açmadan önce şunların bir fiyatlarına bakalım. on nokta kırk sekiz. Kahve pahalıymış. beş nokta sıfır sekiz. Başka fiyatı olmayan ürünümüz mevcut değil. Ya bu dolaptaki şeyi nasıl boşaltacağız bilmiyorum. Bunu buradan almamız, yani sütleri almamız lazım. Bir şeyleri buradan almamız lazım aslında da. Yağımız var, ekmeğimiz var. Ee, Bir ekmek daha söyleyelim. Bir tane de şeker söyleyelim. Geldim abicim. Nakit diyorsun. bir nokta yirmi sentle seni uğurluyorum. Bir de şekerimiz var. Hmm, bir tane şeker boşta kaldı. Geliyorum. Abi bekle, geliyorum. Hemen geliyorum. yirmi yirmi sekiz sentini al bakalım. Evet, sütün bir tanesi daha biterse yumurtayı oraya dizebiliriz. Bir süt. Oo güzel. İki tane kahve aldı. Bu abim güzel bir sipariş. Şu güzel bir alışveriş yaptı gibi. Bir de süt alsan. Oo, bir de çay aldı. Güzel. Sevdiğimiz müşteri. Kendine iyi bak. Oo, iki kahve daha aldı. Şey bitmiş peynir. Ee, iki nokta yirmi dört sentini verdim. Güle güle. Evet abicim, sen de güzel bir alışveriş yapmışsın. Senin de işlemin tamamken yumurtayı rafa dizebiliriz. Yumurtanın da hemen fiyatına bakalım. üç nokta dur. üç nokta doksan sekiz. Tamam, geldim. Sakin ol. Sakin ol genç adam. Ee, dört sentini de almasan ölürsün. Kahve bitti bu arada. beş nokta sıfır sekiz. Bir kahve daha söyleyelim. Kahve çok hızlı tüketildi ya. Hemen kahveyi dolduralım. Kahvemiz geldi. Yeni ürünlerimiz sütte bitiyor gibi. on yedi nokta sıfır altı dedik. Ya aldın ya sütü kardeş. Tamam, süt geliyor. Kahve mi aldın abi? Güzel, tam parayla gelmen hoşuma gitti. Sütü koyduk. Buraya bir de peynir alalım. Şimdi peynir de yok derler. Bir de bunlarla uğraşmayalım. Peynir yok de de sana bir sopalayayım ya. Bekle, peynir geliyor. Hemen geliyorum. Aa güzel. Bu sevdiğimiz alışverişler. Böyle toplu toplu. yirmi sekiz nokta yetmiş beş dedik. Güzel. on üç nokta sıfır sıfır, yirmi dokuz nokta doksan iki de buna dedik. Gayet iyi gidiyoruz. Bilgisayarı kullanarak genişletme satın alacağız da. Şu anda genişletmeyi alamıyorum. Dükkanı doldurmakla meşgulüz. Ama elbet, e, şey olacaktır ya. Paramız artıyor. yüz elli bir dolarımız oldu. Şu an dükkanda çok da eksik bir malzememiz mevcut değil. üç nokta elli. Güzel. Şu alttaki su bittiyse buraya bir şey daha koyabilir miyiz acaba? Ekmek de alalım. Ekmek bitiyor. Başka makarna bitiyor. otuz nokta doksan iki. Görüşürüz ablacığım. Abi hoş geldin. Karnayı elleyip un aldın abi. Ne yok? Mısır gevreğimiz yok. Çok kötü bir durum. Mısır gevreğimiz bitmiş. Gözden kaçırdık. doksan üç nokta doksan ne yapacaksın ya? Ee, üç nokta yetmiş. Işığı açalım. E, mısır gevreği nerede? Bir saniye. One minute. Geldim abim. Hemen on altı nokta doksan altı. Güzel. Bir tane şekere. üç nokta doksan bir. Şimdi şu dışarıdaki mallarımızı bir içeri alalım. Gel bakalım abicim. on sekiz nokta sıfır sekiz. Güle güle. Bu neydi? Bu da süt. Sütümüz bitti bak. Tamam. Ha, süt zaten almıştık ya.
Yine bitmiş. Çok hızlı bitmiş. Şunu kapatacağım. Ama şu ablam alışveriş yapıyor şimdi. O alışveriş halindeyken kapatmak olmaz. Ayıp olur. bir nokta yetmiş sekiz. Şişe su yok. Hmm. Bazı şeyleri atlıyoruz. Hadi daha kapattık. Sen de son müşteri. iki yüz otuz altı dolara çıktık. Daha da artarız ya. Seviye de altı olmuşuz bu arada. Mağazamızın seviyesi altı. Sürekli çalışıyoruz ama sürekli. Tempo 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 tempo. Abi dükkanı satın aldı ya. elli, altmış, yetmiş üç. Eyvallah reis. üç müşteri problemimiz varmış. Şişe su ve yağ. Niye düşüyorsun ki abicim ya? Evet, videonun sonuna gelelim bu arada arkadaşlar. Ee, burada neyimiz var? Bunları çöpe atalım. Boş kolilerimizi. Bir videonun daha ikinci bölümü de bu şekilde kapatalım. Marketimiz büyümekte. Büyümeye devam ediyor. Raflarımızın, e, şeyi doldu. Şuraya sütü koyalım. Şöyle üst üste koyalım. Hatta bunu bunun içine atabiliyor muyuz? Yok. Evet, bölümün de sonuna gelelim bu arada. İkinci bölümde bu şekilde, e, bitmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.